Merhaba arkadaşlar, Dragon City'nin hemen başlamasının bir nedeni de vardı. Zaten bundan önceki duyuru videosunu izlerseniz anlarsınız. Dragon City'de gelişmiş hesabım vardı. Oradan oynuyoruz. Sizinle birlikte savaşlar falan yapacağız. Battle'lar falan yapacağız. Şu an bir tane bir şey çiftleştirdim ama. Bakın. Çiftleştirme zamanı da. Şey, fil dişi ejderhasıyla şu içecek mi ne işte o meyve suyu ejderhasını çiftleştiriyorum. Sapla ejderhası çıkacak herhalde. Şu an levelim yetmiyor ama bana bayağı bir çıktı. Fosil ejderham var. Dinoskelet koydum adını. Sonra en kral Hades ejderham var. Çok seviyorum. Sonra gene on level sörfçü ejderham var. Oradan da kendi emeğimle kazandığım, hediye olmayarak gelen dövüş sanatları ejderhası var. Adı da Karateci. Çok güzel bir adı bence. Şu an bu Merlin mi ne? Bunun bir şeyler yapıyor ama şu an anlamıyorum. Kuluçka'da da metal ejderhası var. Ve ayrıca da kendi üzerime bir Facebook sayfası yapacağım. Ayrıca şu anki Facebook'um da Yusuf Efe Yuzo Korkut. Lakabımı da içine koydum. Çelik Lordumuz Tunay Sekitmez. Tunay Sekitmez'e de buradan selamlarımızı yolluyoruz. Bizim sınıftan. Ayrıca Kerim Oyunda diye bir tane Minecraft kanalı var. Mod tanıtımları falan çekiyor. Minecraft Pocket Edition. O da bizim sınıftan biri. Bizim to- sınıf topluca video falan çekmeye başladık. Bir tane daha ejderha tanıtmalıyım. Bunun adı da Kryptonit ejderhası. Bunun adı Zümrüt koydum çünkü Zümrüt'e çok benziyor. Üç tane şeyle birleştirmiş. Böcek yedi gerizekalı. İğrenç bir şey. Burada da şeytan ejderhamız var. Şu ejderhamız şu anda meşgul. Bu yüzden beslenemez diyor. Beslemeyecektim ki, sadece göster. Şu kalp işaretleri ne işe yarıyor hiç anlamadım. Ama şuradaki C, R falan onları anladım. C demek ortak, R demek nadir, V R demek çok nadir, E de epic demek, L de legendary yani efsanevi demekmiş. Yani öyle. Şuradan biraz zaten bilgiler var. Burada bir sürü arkadaşımı şu an intikam yapabilirim. Bugün savaştık var işte. Şundan intikam alacağım ya. Ondan daha iyi. Sokarım ha.
Şu Hades'i çiftleştireceğim ama Hades olmadan bir bok kazanamıyoruz o yüzden. Dövüş sanatları ejderhasıyla Luz. Alevli ejderhası. Herkes bana bunu hareketini yapıyor ya. Ne hareketmiş abi? Judo tekmesini ye götüne. Abi iki bin atma veya iki bin atma. bin yedi yüz kırk attı Allah'ım. Sana şükürler olsun ya. Acil tapınak yapmam gerekiyor. Çok acilen. Çünkü ben bunları on beş ile yirmi level yapmak istiyorum. Şu şerefsiz olmasa var ya, hiç kazanamayız. Bir bokla bir boku çiftleştirmiş, bu çıkmış. Neyle çiftleştiriyorsun da arkadaş bu çıkıyor ya. Şunu donuk nova yapıyoruz. O bayağı attı la. Şerefsizin oğlu işte ya. üç bin üç atıyor. Ben de metal ejderhasını büyüteyim de sen götünü göreceksin. Bir de saf, saf doğa ejderhamız da olacak. Hay ananın. Bunu mu koydun yani? Etkisi bile çıkmadı anasını satayım. Senin yapacağın işe ben. Zehirli sarmaşıkları koyduk. Zayıf attı. Lanet girsin. Elementi şey değil ki. Saat fırçalarını. Hadi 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 hadi. hadi. Voh be. Hades'e göstermedik ama. Göt oldu. Berat'ta da yapıyordum. Berat çok ezik la. Direkt öyle. Üç ejderha bile koyuyor bana haksızlık şu an. <laughs> on level ejderha sekiz level karşılaştırın da ben götür. Nükleer darbe yapacağım ama zayıf çıkacak. Bak zayıf çıktı göt gibi. Keşke yapmasaydım. Lanet girsin, herkes bana bu hareketi yapıyor ya. Sokarım ha. Şurada beni götüne ye. Var ya bu gerizekalı her bir boku yeriyor amına koyayım. Şerefsiz ya. Şerefsizin oğlu bildin yani. Donuk nova yapalım da götünü yesin. Geber şerefsiz. Ananın götü. Zehirli sarmaşık. Burnu ne? Olsun, zayıf bile ona tek attı yani. Bu mu beni öldürecek? Ananın öldüremedi Allah'tan. Donuk nova hadi bir kritik at oğlum. Hadi bir seni göreyim ya. Kritik atmadı ama attı bile ya. Laçki koymuş da yani. Gittin İngilizce ne koydun ki bak. Birazdan da on dokuz lira var. Adam bir kere kazanmışım, Allah bana şükür. Allah şükürler olsun yani. Adam ne biçim şey ya oğlum. Saf doğa gelsin ananı göreceksin sen. Ay judo tekmesini götüne ya. Bizim de tapınağımız olsa ben de on beş level yaparım Hades'i de şu an.
Üf, kötü oldu. Do tekmesi ve yeah. Dövüş sanatları ejderhasını ayrıca yeni bir tane bir şey çıkmış, oradan aldım. Saf gücünü kullandı şerefsiz. Aslında ben de karateciydim. <laughs> Niye bana her şey dedi bu? Donuk Nova, hadi bir kritik at oğlum. Hadi bir kritik at. Oğlum ben bunu sel yaptım. Kritik atacak zannettim. Saf alev içinde saf element olduğu için aleve kritik atmadı, küfür ettim. Ha ne ananı. Senin bacına sokayım. Bakın kritik atmıyor anasını satayım. Ama bayağı bir atıyor yani. Oha ananın kötü. Ben bunu görmemiştim. Kale ejderha. Şey. Tek attı. G G koymuş adını. Çift öyle için teşekkürler. Babama da tek atarım. Aslında babamdan ben oynuyordum. Aa Hades'i seçmedim. <laughs> Hepsi yedi level. Götme doğru. Şerefsize verdi ya. <laughs> Oğlum bak şanslısın. Hades'i seçmedim. Götünü yersin. Ama götlerime. Çok sevdim şunun nükleer darbesini. Futbolcu da da var mesleği. Ayrıca videoda paylaşıyorlar şöyle. Ben hep yedi level yapıyormuşum. yedi level benim sınırımmış herhalde. Ben şimdi on level yapıyorum. Nükleer darbe. Buna zehirli sarmaşık kritik atıyor ha. Diğerine ejderhaya. Uzun boyun canavar ejderha. Ad, adlarını da ben koyduğum için. Ben oynuyorum ya. Ama bak şanslısın. Babamdan oynamadım. Ay Hades'i şey yapmadım. Babamdan oynamadım. <laughs> Mantığa gel. Kritik atarmış. Gene de olduk baba yapacağım. Ve wins. Uhu. Ben sen sevmiyorum. <laughs> Seviyorum lan. Yenildi sonuçta bana. Bu da bir şeydir. Oğlum Mert çok fena oğlum. Bu ne ya? Bu ne? Element ejderhasının olduğu gün gelseydim. Ben Facebook'ta girdim abi. Bana sadece on tane elmas verdiler. Facebook'ta girince element ejderhası da veriyormuş. Küfür ettim ya.
Çok fena vuruyor. Bu nasıl tabi zayıf vurur amına koyayım. Bu ne biliyor musun? Ben şu tepelerinize sokayım sizin. Amma yaptınız şunu ya. Azıcık küfür içeriyor değil mi? Ettim zaten yani amına. Yapma be. iki bin altı yüz yetmiş dokuz vurmuşsun. Allahu Ekber. Allah sana şükürler olsun. Bir koyarım uçarsın ha. Judo tekmesi. Siyah kuşak. Dövüş sanatları ejderhası. Karateci. Şu, şu am. Gıcık oluyorsun hayatım. Nasıl ya gıcık oldum ilk defa. Normalde çok sevdiğim biridir. Burada kendilerine selamlar. Şu fena atıyor ha. Aa tek attım. Bir defa oldu. Kuvars ejderha almış arkadaş. Mert de bizim sınıftandı, sonra başka bir yere gitti. Kritik atıyor değil mi bu şerefsiz? Abi şu an ne koysam bilmiyorum. Kuvars da ayrıca bir kumun içinde bulunan bir maden. Oğlum ne oluyor lan? Şerefsiz misiniz? Hadi bir şevvele de saldırak. Şevval ananınki geliyor. Dikkat. <laughs> Profilimi de göndünüz. Sanatsal çekildi. Göndünüz diyorum, gördünüz. Öldük mü şimdi bunda? Ananın şeysi. Ben sana bir nükleer darbe yaparım. Görürsün ananın gel. Oh. Oh anam oh. Skipper. <laughs> Da gel. Skipper. Skipper. Şarkı aklıma, aklıma bir şarkı geldi de. altı bin attı lan. Ortalama tabii altı bin atmadı da. Şunun animasyonuna bak. Hiç günler bok gibiydi zaten. Bak tipine gel. Hiç alev çıkmıyor bir tarafından ama elementine bakarak şey yaptıkları için. Hades'i gene göstermedim. Ha göstermiştim ben. Ne zayıf attı lan. Elementte bile değil. Nasıl atıyor anasını satayım. Donuk nova yapayım. Keşke buna baktırmışım ya. Ee, dövüş sanatlarını şuradan kazandım. Dövüş sanatları kupasını kazandım ayrıca. Yanında da ödül de dövüş sanatları ejderhası. Şimdi origami kupasındayım. Şu efsane kupayı şey yapamıyorum ama. Çok şey yapmıyorum zaten. Bitecek zaten. on dört saat sonra. Origami kupasında origami ejderhasını almaya çalışıyorum. Sonuçta bunların süresi yok. Tarih öncesi kupasına da gideceğim. Protaktil ejderhayı almak istiyorum. Şu an en çok istediğim şeyler var. Abi Kaiju ejderhası var la. Şu, şunları ikisini de yani. Origami kupası. <gasps> on bir levele geçtiler. Ben de tapınak gönderseydiniz ya götler.
Ben gene bu üçlüyü koyuyorum. Daha bugün. Durun arkadaşlar. Durun arkadaşlar durun. Arkadaşlar arkadan ses çıkmış olabilir. Gıcık oldum. Videonun ortasında bokunu çıkardılar. Hadi be sel at. Aslında bunun bir şeyin etkisi bile yok. Çünkü havaya çıkıp uçabilir. Bundan sonra da videoyu bitireceğim zaten de. Tor ejderhası, Tor şeyini de göstermek istiyorum da. Zamanımız yok o kadar. Sen nasıl attın ya? Bu kadar şey atar da. Kaka ejderhası. Bok yazsaydınız ya. Pup lan. Kaka. Dışkı yazsaydınız anasını satayım. Daha iyi olur. Nükleer darbe ve kakaya nükleer darbe verirsiniz. Gene atacağım abi. Şimdi ananınkini görüyorsun sen. Donuk Nova. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere ve bay bay. Like atmayı unutma.